Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben Ecrin.
Bu da Tufan. Bugün cezalı oyun oynayacağız. Eşlanka. Kaybedene ceza söyleyeceğiz. Hadi dur başlayalım. Tufan gel. Şöyle oturalım.
Gelin yere oturalım. Buradan gözükmüyorsunuz.
Hazır mısınız? Tufan gel biraz.
Hı, tamam.
Anneannem. Merhaba.
Merhaba.
Tufan hazır mısın? Gel biraz sen.
Hazır.
Hadi. Bir.
Ey.
Aa, yanlış bir şey oldu. Hadi devam et.
Ey.
Eş, lan, ka.
Lan. Ben ceza alacağım.
Ecrin ceza alıyor.
Ne cezası?
Ecrin 5 şınav çek. Ya 10 şınav.
Tamam. 10 sınav mı?
Çekil Tufan.
4, 5,
Oda baskını. Kalk.
7.
Kalk.
Oha ya.
Hadi. Eş, lan, ka.
Lan. Ka. Yine ben ya.
Ecrin.
İnanamıyorum.
Düzgünce. 10 mekik.
Tamam, 10 dakika mi?
Ecrin.
Buradan görebiliyoruz.
1
Ben de.
2 3 4 5 dur. 10 5 5 yaptık. Yine bir oda baskını daha. Aybüke gel. Gel sen de tanıştır.
Bu Aybüke. Bu arada tanıştıralım.
Aybüke. Merhaba de. Sesli.
İçinden söyledim.
Sesli de. Videodayım. Oynayacak mı bize? Ya şöyle yapacaksın ya şöyle.
Ya böyle yapacağız. Tamam. Eşlenme dediğimiz
Aybüke şey olsun. Falan fasulye.
fasulye. Evet, fasulye, küçük fasulye.
Hadi. Eş.
Lan. Benim babam böyle taşıyamaz.
K. Eş. Lan K.
Lan. Ha.
Aa, ben.
O ceza. O zaman 10 tane mekik çek.
Bak bu telefon doğru düzgün. Ya şuradan tut.
Tamam. Şuradan tutun.
Gel buraya, şuradan tut.
Tamam abicim.
Ben göremiyorum.
10 mekik mi? Sen çekil. 10 mekik mi?
Evet.
Videodan çıktım. Sorun yok. 10 mekik mi?
Evet.
10 mekik mi?
Emirhan abimin kafası orada.
Hazır mısınız? 1 1 2 3 4 5.
6 7 8. Biraz yana tut. 9 Hop 10. Hadi.
Tamam. Geç.
Anneanne telefonu tutabilir misin?
Şuraya.
Sen tut öyle. Hiç oynatma.
Tamam.
Hadi.
Olur.
Eş.
Eş.
Eş ne yapıyorsun? Git biraz geri. Dur.
Gidiyorum.
Yok gel gel. Ben kaçacağım. Hadi. Sen de öyle dur. Eş. Lan.
Lan.
Ka.
Ka.
Saçını çek. Saçını çek.
Şunu çek. Tamam yeter.
Dur ben çekeceğim.
Tamam yeter.
Ama çok sıkı değil, çok acıyor.
Yeter. Eş.
Lan.
Lan.
Ka.
Ka.
Ben yandım.
Tokat atacağım dur. Gel.
Ay inanamıyorum, ezik gibi hissediyorum kendimi.
Eş. Lan.
Lan.
Ka.
Ka. Ya. Yine ben inanamıyorum.
4 tane tokat.
Annem büyürken bana da telefon.
Sen vur sen. Sen vur. Tokat at.
Tokat at. 1, 2, 3, 4, 5. Ah. Oh, acıdı. Valla böyle tırnak attı.
Vurmuyor bile. Hadi eş. Lan.
Lan.
Ka.
Ka. Böyle yaptı.
Bir dakika. Arkadaşlar az önce makas yaptık.
Evet, yanlışlıkla taşlarımla
Eş.
Ben de
Lan.
lan.
Dur.
Ka.
Sen de yap tamam mı? Ya şöyle ya böyle.
Tamam.
Eş. Lan.
Lan.
Ka.
Ka. Saçını çekeceğim. Ya bak. Tamam.
Ben de yapıyorum.
Yine mi videodan çıktık?
Yine videodan çıktık. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar.
Hadi. 1, 2, 3. Sen sonra. Aha. Yaptı ama yaptı.
Ama en sonradan yaptı.
Ne yapalım?
Ama en sonradan yaptı.
Ay bana. Sen ne yaptın?
Çünkü yapamadım.
Ben de yaptım.
Tamam.
Ben de böyle yaptım.
Ama en sonradan sen ilk önce böyle yaptı.
Dur ne yapsam? Şu yastığa kafanı vur.
Aybüş'ten önce ben yaptım.
Dur.
Şimdi arkadaşlar.
Dur. Ver ben vuracağım. Tut öyle.
Ah!
Arkanı.
Ay acıdı fena.
Hadi. 1, 2, 3.
Makas yaptı.
Yine.
Eş.
Lan.
Lan. Ka.
Ben de böyle yaptım.
Aha.
Eş.
Bir oda bastırdı. Videodayız. YouTube'a koyacağız.
Aa, lan başım açık manyak.
Merhaba deyin.
Ben de oynuyorum.
Merhaba deyin.
Aa dediler. Aa, bizim iyi teyzemiz oynuyor.
Bugün video çekeceğimizi kimseye söylemedim. Bir anneannem biliyor.
Evet. Evet.
Ha, bir de gelenler.
Bir de ben biliyorum.
Eş. Lan.
Lan.
K.
Ka.
Lan düzgünce yap.
Unut.
Eş.
Ben de yaptım. Eş. Lan.
K.
Ka. Ben de yaptım.
O zaman bir kere yastıkla vuracağım kafana. Kulağını kapat. Acı.
Bir daha vur, bir daha, bir daha vur.
1, 2, 3. Oh! <laughs> Fena vurdum. Özür dilerim. İkinci eşek gibi vurdu.
Video bitsin de alacağım ben bunu.
Aa!
Hadi. Eş.
Lan.
Lan.
Ka.
Düzgün yap. Eş. Lan.
Lan.
O da tank.
Ka. Tek.
Lan düzgünce yapın.
Sen kendin yapıyorsun, bize diyorsun ama.
Aa, eş.
Ya videodan çıkıp geliyoruz, özür dilerim.
Lan. Ka.
Ka.
Ne oluyor lan?
Allah'ım ya ceza ya, inanamıyorum.
Arkadaşlar şimdi okkalı bir tokat geliyor. Gel.
Anne.
Gel gel gel. Otur otur.
Tükürüklerini sil bana ne, tükürüklerini sil.
Dur kirli yerimde sileyim.
Anneanne.
Gel gel. Gel. Çek elini.
Oh acıdı. Acıyor ya.
Eş.
Ama benim bu yana da buldum.
Ka.
Ka. Allah'ım ya.
Eş. Lan.
Ama benim
Ka.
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 Allah'ım ya, hep bunu yapmaktan sıkıldım.
Ne yapalım? Karar verin. Tokat mı, şınav mı, mekik mi, yastık mı?
Yastık.
Yastık.
Bu tufan vursun. Anne bana ne? Ya aa. Arkadaşlar şu an benim kafam gidecek. <laughs>
Koruma. Korumak yok.
Aa! <laughs> Kafamı kırdın.
İntikam acı bir yemektir.
Evet.
Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Ecrin çok şanssız.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Evet. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler. Abi.